Hepinize merhaba dostlar. GTA 5'in 3570 scripthook güncellemesi geldi. Çok hızlı geldi. Bu çok iyi bir haber. Gördüğünüz gibi önceden böyle bir hata alıyorduk. Son destekli sürüm 35.21'di. Şimdi bunu 35.70'e güncelleyip oyuna girmeyi deneyeceğiz. Kapatalım. Açıklamada vereceğim linkten bu dosyayı indiriyorsunuz. Açtığınız zaman içindeki klasörü de açıyorum ve iki tane dosya var. Güncellemek için bu iki dosyayı oyunumuzun kurulu olduğu yerin içine atmamız gerekiyor. Bu yöntem %80 ihtimalle işe yarıyor. Şifremiz de var. WinRAR kullanmanız gerekiyor. Şifremiz de 1. Bildiğin rakamla 1 yazıyorsun ve sadece Legacy için 3570 sonuçta sadece Legacy için. Enhance'ı kapsamıyor bu sürüm. Okey diyorum ve hedefteki dosyaları değiştir dedim. Şimdi oyuna girebilme ihtimalimiz çok yüksek ama oyuna giremezsiniz. Hata verirse sürüm uyuşmazlığı olabilme ihtimali olduğundan dolayı böyle bir hata verebilir ya da oyuna giremeyebilirsiniz. O zaman da en temizi bu işlerde oyunu sıfırdan silip kurmak abi ve modları sonradan yüklemek. Ben menü falan filan hepsini tekrar 3570'in özel video çekeceğim, merak etmeyin. Oyunum şimdilik açıldı gibi ama asıl mesele oyunun içine girebilmek tabii ki. Oyun sorunsuz bir şekilde açıldı ama ben yine de menü, Redux, polis modu falan filan bunların hepsini ayrı ayrı kanalda paylaşacağım. Hiç merak etmeyin, takipte kalırsanız hepsinden haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.